Arkadaşlar bugün ne yaptık canlı yayında? Bugün canlı yayında yeşil mercimekle köfte üstü yaptık arkadaşlar, yuvarlama. Mercimeğimizi suya yıkadık. Tenceremize aldık. Bir parça su, tuz ekledik. Kaşık tuz haşladık. Tepsimize aldık. Bir kevgirle ne varsa elinizde arkadaşlar. Eşit şekilde dağıttık. Bu sefer köftemize geçtik. Köftemizde ne vardı? Bu köftelik burgurumuz vardı. 3 su bardağı, 2 kaşık unumuz vardı. 2 kaşık irmiğimiz vardı. Bunları da ekledik. Karabiberimizi ekledik. Pul biberimizi ekledik. Bir tatlı kaşığı kimyonumuzu ekledik. Bir soğanımızı rendeledik. Biraz da suyu aldık yanımıza arkadaşlar. Bunu yoğurduk. Hamur haline getirdik. Yuvarladık. Yine suyumuzu aldık. Tencereye tuzumuzu ekledik. Bunları 5-6 defa böyle kaynadı. Ondan sonra 10-15 dakika kaynadı arkadaşlar. Tekrar aldık. Köftemizi eşit şeklinde dağıttık. Mercimeğimizi üzerine yoğurdumuzu çırptık. Köfteler soğuması gerekiyor arkadaşlar. Yoğurt kesilir. Yoğurdumuzu döktük üzerine eşit şekilde. Benim yoğurdum biraz az geldi. Ne yaptık? 3-4 tane soğan da büyük böyle yarım su bardağı yağla, sıvı yağla altın rengini alana kadar çevirin arkadaşlar. Bir kaşık dolu nane, bir kaşık dolu pul biber de ekleyin. Bu da soğuması gerekiyor. Yoğurt da tabii ki öbür malzeme de soğuması gerekiyor. Üzerine gördüğünüz gibi gezdirdik. Çok güzel bir yemek oluyor. Teşekkür ederim. Bir de patlıcan da yapmıştık arkadaşlar. Teşekkür ederim. Takip etmeyi ve destek olmayı da unutmayın. Teşekkür burada.